Güneyden Rum gelip yerleşecek. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hala hazırda
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan Pazar günü Kocaeli'ye geliyor.
Türk askeri adadan çıkartılacak. Bunun arkasından Maraş'ta Rumlar
Erbakan'ın katılacağı il kongresi on beş Mayıs Pazar günü saat on üç otuzda Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirilecek.
Başkanımıza zaman çok kalsın diye sözü kendisine vereceğim. Ayrıca soru cevap da alabiliriz ancak kısa e, olmasın.
Kongrede mevcut başkan Mehmet Aras'la Mustafa Can'ın il başkanlığı için yarışması bekleniyor. Genel Başkan Erbakan Kocaeli'de ülke gündemini de değerlendirecek.
için son derece önemli olan bir beldede, önemli olan bir yerdeyiz. Kocaeli'nde bulunuyoruz. Bu sebeple büyük bir bahtiyarlık içerisindeyiz. Cenab-ı Allah inşallah buluşmamızı biraz evvel de ifade ettiğim gibi hayırlara vesile kılsın. Kocaeli'nde sizler gibi şuurlu ve candan insanlarla, samimi insanlarla bir arada bulunmak bizler için en büyük bahtiyarlık.